Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından kaçırıldığı iddiasıyla HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbetine devam eden aileler, 17 günlük tam kapanmanın 9. gününde de eylemlerini kaldıkları otelde sürdürüyor. Çocuklarının kaçırılmasından HDP'yi sorumlu tutan evlat nöbetindeki ailelerin 3 Eylül 2019'da başlattığı oturma eylemi 615. gününe girdi.
Oğlum İstanbul Marmara Üniversitesi'nde hukuk okuyordu. 2015'ten bu yana şimdiye kadar oğlumu bulamadım. Oğlumu HDP'den istiyorum. HDP'den başka bir bu pislik kimse yapamaz. 22 aydır buradayım. 22 sene de kalsa kararlıyım. Bu eylemi bırakmayacağım. Onların tepesinden de inmeyeceğim. Ya cesedim buradan gidecek ya da oğlumu onlardan koparacağım, getireceğim Allah'ın izniyle. Hastalık dolayısıyla çadıra gitmiyoruz. Otelde oturuyoruz. Eylemimizi devam ediyoruz. Ben buradan oğlumu çağırıyorum. Etraflarına bak, eğer bir HDP'nin milletvekillerinin çocukları orada bulunursa sen de orada kal. Fakir fukarları çocukları da dağa çıkarmışlar.